Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri, bu bölümde sizlerle beraber C Sharp'ta lokal değişkenler konusuna göz atacağız. Nedir bu lokal değişkenler? Şimdi lokal değişkenlerden kastımız şudur arkadaşlar. Şimdi biz normalde int mesela x eşittir 5 diye burada bir tanımlama yaptık, değil mi? Şimdi neydi? Bu kod bloğu arasında, bakın bu scope arasında bu x'in değeri 5'ti. Mesela ben geldim işte static void sum diyelim. Int x dedim. Ve hatta int x demeyelim ilk başta. Şöyle diyelim. Burada da int x'e 10 dedim. Tamam mı? Ve geldim buraya console log console write line dedik ve x ekrana bastırdım. Bakın. X ekrana bastırdığımda ki değerini gelin beraber görelim sizlerle. Şimdi x'in değeri bakın burada 5 geldi. Neden 5 geldi? Çünkü ben x ekrana yazdırdığım yer bu kod bloğu arasında. Bu kod bloğu arasında x'in değeri 5. Peki ben geldim. Ne oldu? Şurada sum'ı çalıştırdım. Tamam mı? Sum'ı çalıştırdım. Ve tekrar çalıştırdığımda sum'ı çağırmama rağmen hala burası 5. Neden? Çünkü bu x bu kod bloğu arasında bir değeri ifade ediyor arkadaşlar. Bu da bu x de buradaki kod bloğu arasındaki değere tekabül ediyor. Bunlara bizler lokal değişkenler diyoruz. Bakın lokal değişkenler. O metot, o kod bloğu arasındaki değişkenlere verdiğimiz ad lokal değişkenler. Bu farkı fark etmenizi istiyorum. Gelelim mesela buraya int x diyelim. Ben buraya int x dediğimde bakın x burada kızardı. Dedi ki sen bir parametre olarak buradan x alıyorsan aslında burada bir değişken tanımlıyorsun. Sen gelip x'i burada 10 verip yazdıramazsın diyor. Ne yapabilirsin? Sen böyle x eşittir 10 diyebilirsin diyor. Hatta şu x'i de bunun içerisine atalım ve şurada da x'i artık şu kod bloğu içerisinde ekrana yazdırayım. Şimdi benim normalde bu koda baktığımda ne anlamam lazım? Kodu main metottan başlayacak şekilde okuyalım. Int x eşittir 5. X'i ben sum'ın içerisine atmışım, sum metodunun içerisine. X geldi, bunun değeri 5 oldu. Ama gelmişim burada değerini 10 yapmışım. Ekrana bastırmışım. Çıktısının 10 olarak çıkmasını bekleyeceğiz ve 10 olarak çıkıyor. Şimdi burada da metotlar arası değişken aktarımı yaptık ama burada tekrar lokal değişken olduğu için şu x'in şununla hiçbir bağlantısı yok arkadaşlar. Bu sizin için söylemek istediğim çok önemli bir konu. Bunlara da biz lokal değişkenler diyoruz. Kafanız karışmasın o yüzden. Bu x bu kod bloğuna ait, bu x bu kod bloğuna ait.
Şöyle bir yöntem daha var. Çok sık kullanılmasa da var olan bir şey. Var olan bir şey size göstermek istiyorum. Bir kod bloğu içerisine ben bir kod bloğu daha açabiliyorum. Bakın böyle bakın. Kod bloğu içerisine bir kod bloğu daha açtım. Ve hiçbir değeri anlamı yok şu aşamada. Diyorum ki mesela int x eşittir 5 dedim. Console, bakın console write line x dedim. Bu x bu kod bloğu içerisinde ben gelip burada tekrar bakın bu kod bloğunun dışarısında bu x yazdırmaya çalışsam zaten hata verecektir. Bunun içerisinde değil diyor. Zaten kodum hata veriyor, çalışmıyor. Hatta şöyle de yapabiliriz. X eşittir 10 deriz. Tamam mı? Şimdi şunu da göstermiş olayım. Bu kod bloğu bunun üstünde, içinde olduğu için buradaki x burada dahil olabiliyor. Yani ben şu an x'i böyle yazdırdığım zaman 10 çıkmasını bekleyeceğim. Bakın 10 10 çıktı. Peki ben bu x'i şöyle yapsam ne çıkacak? Bakın x5 dedim. 5 5 çıktı, gördünüz mü? X içteki kod bloğunda bunları bizler değiştirebiliyoruz. Ama içeride tanımlanan bir şeyi, bakın içeride tanımlanan bir şeyi dışarıda kullanamıyoruz. Çünkü bu kod bloğuna ait bir şey. Bu şurada da şu mevzuda da nasıl x'in değeri tekrar 5 oldu diye soracak olursanız bu hafızaya bu kod bloğu içerisinde atılmış. Bu da bunun içinde dahil olduğu için bunu erişip değiştirebiliyor arkadaşlar. Değiştirebildiği için de değerini değiştirebiliyor böyle. Çok sık kullanılan bir şey değildir bu kod blokları iç içe olan ama var olduğunu göstermek istedim sizlere. Yani metotlarda veya içerideki kod bloklarında değişken nereye aitse oraya aittir. Hangi kod bloğundaysa oraya aittir. Bunu göstermek istedim sizlere. Bu da çok kafa karıştıran ve sorgulatan bir konuydu. Bu bölüm bu kadardı. Bir sonrakinde görüşmek üzere.